Arkadaşlar herkese sevgiler saygılar, iddaalıyım kanalı hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Şükür bizler de iyiyiz. Umarım her şey yolundadır. Umarım her şey istediğiniz gibi gidiyordur arkadaşlar. Bugün iki tane artık günlük, dediğim gibi daha öncesinde söyledik. İki tane günlük, bir tane yüksek oranlı, bir tanesine normal oranlı kupon size göstereceğim, söyleyeceğim diye arkadaşlar. Sizlerden ricam iddiayı çok ciddiye almayın. İddiayı çok ciddiye alırsanız maalesef çok ve çok zararlı çıkabilirsiniz. Örnek veriyorum. Günlük üç yüz lira gibi bir rakam oynuyorsanız, söyleyen arkadaşlar, oynayan arkadaşlar için söyleyeyim. İlk kuponum budur. İkinci kuponum da yüksek oranlı. Budur arkadaşlar. İsteyen değerlendirebilir dediğim gibi. Ne demiştik sizlere? Bir kornerden bir de şeyden devam edeceğiz. Neyse günlük e, atıyorum üç yüz liralık bir e, kupon bedeli oynuyorsanız yaklaşık ayı otuza vurduğun zaman yaklaşık dokuz bin lira gibi bir iddiada e, para harcamış olacaksınız. Bununla ilgili de bir kendinize defter, kağıt tutmanızı tavsiye ediyorum. Örnek veriyorum. Eğer ki bunu yapmazsanız iddiada kaybedeceksiniz. Günlük bir limit belirlemeniz lazım. iki yüz lira da olur, yüz lira da olur. Parası olanlar için iki bin lira da olur, bin lira da olur. Bu tamamıyla <clears throat> size kalmış bir e, durum arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bu durumu da değerlendirmenizi sizlere tavsiye ederim. Yani söylemiş olduklarımı kesinlikle kulak ardı etmeyin. Defterinizi, kitabınızı yapın. Biz öyle yapıyoruz. Yoksa onun dışında bu işten para kazanma ihtimaliniz kesinlikle yok. Örnek veriyorum. Birinci gün <clears throat> birinci gün kasa kasa üç yüz T L diyeceksiniz. üç yüz T L. Şimdi bu üç yüz T L'yi ne kadara getirebilirsiniz? Bunu değerlendirmeniz lazım. Tekrar diyorum, dikkatli bir şekilde oynamanızı sizlere tavsiye ediyorum. İddiada üç yüz T L deyip geçmeyin. Ciddi rakamlar yapar. <clears throat> Aya vurduğun zaman dokuz bin lira gibi para yapar. İddiadan para kazanmak istiyorsunuz. Örnek veriyorum. Örnek veriyorum. Böyle on, sekiz, dokuz gibi oranlar günlük yapıp haftada en az iki sefer kazanmanız lazım. Ki iki sefer kazanmadıktan sonra bu işten para kazanıyorum demeyin arkadaşlar. Çünkü örnek veriyorum altı bin lira gibi bir iki bin lira gibi para yatıracaksınız. altı bin lira gibi bir para alacaksınız. Eğer bunu almıyorsanız kesinlikle iddia oynamayın. Yazık olur sizlere ya da sizin gibi insanlara. Bu işten gerçekten karlı çıkmak istiyorsanız çok fazla insanla da oynamış olduğunuz maçları paylaşmayın. Biz bunun sıkıntısını çok çektiğimizi söyleyebiliriz. E, zaman zaman biz de paylaşıyoruz e, Kupondaş'ta. Ama her kuponumuzu paylaşmıyoruz. Onu da söylemek istedim.
Çünkü patlıyor arkadaşlar. Patlamıyor dersek yalan söyleriz. O yüzden de dikkatli bir şekilde oynamanızı tavsiye ediyorum iddaayı. Ee, dediğim gibi ilk kuponumuz kart kuponudur. Kart isteyenler çok var. Kart ortalamana göre değerlendiriyoruz. Kart verirken bilginiz olsun. Ee, yani söyleyeceklerimiz bu kadar. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Çok fazla yıpratmayın kendinizi. Hoşça kalın.